Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyi değilim ve birçoğumuzun da iyi olmadığını biliyorum. Maalesef dünyanın her yerinde yangınlar bulunmakta. Maalesef toprak ananın birçok yeri yanıyor. Toprak ananın üzerinde yaşayan birçok canlı ölüyor. Buralarda yaşanmışlıkların oluşturduğu travmaları ve üzerimizdeki negatif enerjiyi yayıp büyütmek yerine sizlerle birlikte özel bir şifa çalışması yapmak istiyorum. Çalışmalarımızı her akşam saat yirmi ikide gerçekleştireceğiz. Bu kaydı dinleyerek şifa çalışmamıza katılabilirsin. Biliyoruz ki toplu yapılan çalışmalarda enerji olabildiği en yüksek potansiyele yükselir. Şifa çalışmasını gerçekleştirmek için sessiz, sakin ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçin ve uzanın. Çalışma niyetimiz yangınlarda ölen tüm canlıların ruhlarının huzurlu ve rahat bir şekilde ışığa dönmesine Dünya Ana'nın ve üzerinde yaşayan tüm canlılarda oluşan travmaların şifalanması, iyileşmesi, doğal sağlık hallerine dönmesine niyet ediyorum. Ayak tabanlarının altında sağa doğru dönen beyaz bir ışık topu var. Üzerindeki tüm yükler ayak tabanlarının altında bir sünger gibi beyaz ışık tarafından çekiliyor. Rahatlıyorsun, hafifliyorsun. Derin nefes alıyorsun. Beyaz ışık topu ayak tabanlarından vücuduna yükseliyor. Ayak çakraların dengeleniyor. Beyaz ışık topu kuyruk sokumu ile kasıklarının arasına yükseliyor. Bu bölgede yaşanmışlıkların tüm ağırlıkları dengeleniyor, şifalanıyor. Beyaz ışık topu göbek deliğinin bir parmak altına yükseliyor. Tüm korkuların şifalanıyor. Derin nefes alıyorsun, rahatlıyorsun. Beyaz ışık topu göbek deliğinin bir parmak üstüne yükseliyor. Tüm endişelerin, kaygıların çözülüyor. Beyaz ışık topu iki kaburganın tam ortasına yükseliyor. Tüm üzüntülerin şifalanıyor. Derin nefes alıyorsun, rahatlıyorsun. Tüm sevgi enerjileri yükseliyor. Toprak anaya ulaşıyor, yayılıyor. Derin nefes alıyorsun, rahatlıyorsun.
Beyaz ışık topu boğaz çakrana yükseliyor. Söyleyemediklerin, sustukların şifalanıyor, dengeleniyor. Beyaz ışık topu iki kaşının tam ortasına yükseliyor. Derin nefes alıyorsun, rahatlıyorsun. Beyaz ışık topu başının üstüne yükseliyor. Bir vakum cihazı gibi enerji bedenlerindeki tüm yükleri vakumluyor. Eterik, astral, mental bedenlerin vakumlanıyor, temizleniyor. Bilinçaltı kayıtlarındaki negatif karma enerjileri vakumlanıyor. Atalardan, D N A kayıtlarından, travmalardan gelen düşük frekanslı enerjiler vakumlanıyor, temizleniyor. Derin nefes alıyorsun, rahatlıyorsun. Beyaz ışık seni üç yüz altmış derece çevreliyor. Aldığın her nefesle genişliyor. Uzandığın yataktan daha geniş. Uzandığın yataktaki yaşanmışlıkların tüm ağırlıkları vakumlanıyor, temizleniyor. Bulunduğun evden daha geniş. Bulunduğun evde yaşanmış olan travmatik olayların tüm ağırlıkları vakumlanıyor, temizleniyor. Bulunduğun şehirden daha geniş. Bulunduğun şehirdeki tüm ağırlıklar vakumlanıyor, temizleniyor. Bulunduğun ülkeden daha geniş. Bulunduğun ülkedeki ekonominin, siyasetin, içinde bulunduğumuz bu durumun üzerimizde bıraktığı tüm ağırlıklar şifalanıyor, temizleniyor.
Üzerinde yaşadığımız bu dünyadan daha geniş. Üzerinde yaşadığımız bu dünyada var olan tüm savaşların, şu anda yaşanan tüm yangınların, dünya anaya vermiş olduğumuz tüm tahribatların, yapılan tüm istilaların, dünya ananın üzerinde yaşayan canlılara verilen tüm kötülüklerin, yapılan eziyetlerin ve bunların oluşturduğu tüm travmatik duygular vakumlanıyor, temizleniyor. Işık topu var olan her şeyini bilir. Işık topu var olan her şeyini bilir. Şimdi ışık topu dünyadaki yanan, yıkılan toprak ananın üzerindeki her noktaya beyaz ışık olarak, beyaz ışık yağmuru olarak yağıyor. Yaradan'ın ya da evrenin şifalandırıcı ışık enerjisi tüm yangınları bir yağmur olarak, bir yağmur gibi yağarak söndürüyor. Oradaki tüm canlıların iyileşmesi için şifalandırıcı beyaz ışık üzerlerine yağıyor. Beyaz ışık hızlanıyor. Sağanak halini alıyor. Tüm canlılar, nefes alan her varlık beyaz ışık yağmuru ile yıkanıyor. Var olan her canlı, nefes alan her canlı beyaz ışık yağmuru ile yıkanıyor.
Şu an her canlı iyileşiyor. Bunu biliyorum. Bunu hissediyorum. Çünkü beyaz ışık benim içimden Dünya Ana'nın her bir noktasına iletiliyor. Bunu biliyorum. Buna vesile olduğum için Yaradan'ın ya da evrenin izniyle bu şifalanmaya yardımcı olduğum için sevgi enerjisini yaymaya devam ediyorum. Şu anda dünyanın her bir noktasında şifalanma gerçekleşiyor. Ayak tabanlarımın altından başlayıp başımın üstünden evrenin her bir noktasına ulaşan bu beyaz enerjiyi ruhumun her bir zerresiyle hissediyorum. Ve şu anda dünyanın her bir noktasında şifalanmanın gerçekleştiğini hissediyorum. Derin nefes alıyorsun, rahatlıyorsun. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Evet, yavaş yavaş ana dönebiliriz. El ve ayaklarınızı hafif hafif oynatabilirsiniz. Çok güzel. Çalışma esnasında çakralarınız üzerinde çalışırken özellikle beyaz ışık topunun sizlerde yaratmış olduğu etkiyi yorumlarda yazarsanız eğer sevinirim. İsteyen mesaj gönderebilir ya da e-mail adresime mail atabilirsiniz. Şu anda birçoklarınızın üzerinde var olan baş ağrısını, baş dönmesini ben hissedebiliyorum. Bu etkiler geçici. Kesinlikle korkmayın. Evet arkadaşlar, muhteşem bir şifa çalışması gerçekleştirdik. Evrene, dünya anaya bir damla şifa olabildiğimiz için kendimizi kutluyorum ve tebrik ediyorum. Bu çalışmayı her akşam saat yirmi ikide yapıyoruz arkadaşlar. Her gün yeni bir şifaya vesile olmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.